Doğru mu yanlış mı? Boyun kaslarının gergin olması ve çeneyi sürekli sıkmak baş ağrısına neden olur. Bence olur. Değil mi? Çeneyi özellikle sürekli kısmak.
Evet. Bununla ilgili yapılan birçok çalışma var ve birçok bilimsel araştırmada bu ispatlanmış durumda. Özellikle çene kaslarının gerginliğinin direkt baş ağrısına sebep olduğu, kulak içinde gerilimi arttırdığı, hatta kulak çınlaması bile yaptığı belirtilmiş. Yine boyun kaslarının gerginliği, boyun omurgasını doğrudan etkilediği için özellikle üst servikal bölge, yani üst boyun bölgesini baş ağrısı, gerilim tipi baş ağrısında özellikle ciddi etkileri var ve gerilim tipi baş ağrısı çeken kişilerde bu bölgeleri gevşettiğimizde çok rahatlama oluyor.
Peki boyun kaslarının gergin olmaması için yapabileceğimiz şeyler var mı?
Tabii öncelikle duruş pozisyonlarına dikkat edecekler. Mesela şu telefon artık hepimizin elinde. Birçok kişide bilek problemi başladı ama özellikle boyun düzleşmesi çok arttı. Şöyle tutuyoruz farkında olmadan ve bu zamanla boynumuzun kaslarının gerginliğini arttırıyor.
Siz sürekli.
Yapılacak egzersizler var.
Ne onlar? Gösterelim hemen.
Onlar mesela ne olabilir? Bir kere gerginliği hissettiğimiz yerleri ters yönde hafifçe gevşetme yapabiliriz. Mesela diyelim ki burası gergin hissediyoruz. Şöyle hafifçe başımızı tam tersine getirip şu şekilde bir stretching, bir germe yapabiliriz.
Tam tersine.
Yine omuzları geriye doğru çevirme. Doğru postürde, yani doğru duruşta mesela başımız önde değil, dik bir pozisyondayken ellerimizi bu şekilde arkada birleştirip burada böyle mesela burada durup açıp kapamaya çalışın mesela. Sırtınızdaki gerginliği hissedersiniz. Başınızı daha dik tutmanız lazım. Evet. Şimdi üst sırtı hissediyor musunuz?
Şuralara geldi.
Evet. İşte bu doğru duruş için. Mesela doğduğumuzda biz hep boyun kaslarımız, öne giden kaslarımız güçlü. Hani cenin pozisyonu deriz ya. O yüzden biz hayatımızda da hep böyle durmaya alışıyoruz. Kambur insanlar çıkıyor ortaya. O postürün bozulması aslında ağrılar arttırıyor. Mesela siz şimdi kambur olun. Kambur yapalım kendimizi. Kolunuzu kaldırmaya çalışın. Kaldırın, acıyacak bakın.
Açılmazlar.
Dik duralım. Tekrar kaldıralım. Bazı omuz problemleri de sadece postürü düzelterek.
Bunlar aslında çok küçük gibi görünen ama ileride hayatımızda çok sorun çıkarabilecek şeyler değil mi?
Evet. Evet.
Doğru duruşu bir göstersene bize, doğru duruş Allah aşkına ya.
Şimdi doğru duruş değil.
Şu an kim doğru duruyor?
<laughs>
Şu an mesela bak mutfakta bir sürü insan var. Burada biz varız, peynirciler var, küçük kızımız var orada.
Herkes düzeltti kendini yalnız.
Yani üzgünüm ama hepsinin omuzu önde. Yani hepsi şöyle duruyor şu an.
Hepimizin değil mi?
Baktığımız zaman çoğunun sırt kasları zayıf, çoğunun boynu önde duruyor. Bir şu abininki biraz geride duruyor, orası biraz daha düz duruyor. Ama onun dışında postürler bozuk. Mesela oradaki abinin boynu önde, buradaki abinin biraz önde, burası önde, burası önde.
Ustam ne yapsın, tezgahta balık kese kese ustamın boynu öne geçmiş, yapacak.
Çünkü sürekli böyle çalışıyorlar ama hiç sırt egzersizi yapmıyorsunuz.